Özellikle bir durumun sonrasında gelmiş olmasının taklit edilecek olmasını burada konuşmuştuk. Hatta Trump'ın kulağını anlatmıştım, hatırlıyor musun?
Evet.
Hani herkes kulağını bağlıyordu. Bu da biraz böyle bir şey olacaktı. Duplantis gibi çok özel bir sporcunun yapmış olması da hani posteri daha büyük poster haline getirdi kuşkusuz. Ancak bu biraz fazla magazin kalıyor gibi geliyor bana. Yani ben daha çok sporun içinde kalmak, sürdürülebilirlikte, yükseklikte.
Hemen alta geç o zaman. Hemen alta geç. Gururun adı Ersu'ya gel o zaman. Hemen.
Evet, yani bu daha önemli bence.
Uzatmayalım. Aynen.
Bunlar daha önemli. İşte yüzücü kardeşimizin yaptığı işler daha önemli. Bunlar yani daha önemli derken yani bunlar önemsiz anlamında söylemiyorum. Yani biz işin sporla ilgili bölümünde, gelişmeyle ilgili bölümünde, yani ivmeyle ilgili bölümünde kalmamız gerekir. Ancak tabii sosyal medya çağında her şeyler fotoğraf, görüntü, altına yazılan küçük metinler olduğu için biraz iş orada şeyi aşıyor. İçeriği aşıyor. Biraz iş artık surette toplanıyor belli ki. İşte dikeç ve mask arasındaki yazışmalar gündeme geliyor. Yani ben ısrarla ve ısrarla sporun kendisinde kalmanın daha önemli olduğunu, çoğalmanın, yani bütün bu hadisenin beşinciliklerin, üçüncülüklerin, ilk turda elenmelerin ama olimpiyat derecelerinin buradaki sporcu çoğalmasına yol açacak uygulamalarda kalmanın esas olduğunu düşünürüm ve onu öneririm her zaman takip edeceklere.
Türkiye, evet. Keşke Cem abi konuşurken Türkiye seninle gurur duydu haberini de ekrana yansıtabilmiş olsaydık. Türk atletizminde sırıkla atlama tarihini yeniden yazan Ersu Şaşma, Paris 2024'te de tarih yazarlığına devam etti diyor haberde.
Ya yazmasak iyi bu tarihi ya.
Tebrik ediyoruz. <laughs> Değil mi?
Ya çok kullanıyoruz bunu. Yani her yerde kullanıyoruz.
Senin gazeteni abi.
Ya işte çok kullanıyoruz bunları. Bu tarih yazma, bu klişelerden kaçsak doğru düşüneceğiz. Çok klişeyle hareket ediyoruz. Bu sefer şimdi tarih yazdı diyorsun. Bir sonrakinde bir aşağıda derece yapınca da çocukları yerin dibine sokan kültür.
Voleybolcu kızlarda olduğu gibi.
Evet, yani birden başka bir makine işlemeye başlıyor. Bu tarih her şeyi yazıyor ya. 13.'yü de yazıyor, 73.'yü de yazıyor, gideni de yazıyor, yarışmaya katılıp oraya gidemeyeni de yazıyor. Tarih öyle bir disiplin. Maalesef biz sadece kazananların tarihinden söz eder hale getiriliyoruz. Ondan uzak durmak lazım.
25-23 Çin'in kazandığı ilk setin ardından ikinci seti 25-21, üçüncü seti 26-24 aldık. Dördüncü sette 6-2 Çin önde ve Türkiye çeyrek finalden yarı finale çıkmak aşamasında. Ferhat 5. oldu, üzdü, biz ondan madalya bekliyorduk ama sonra ortaya çıktı ki Ferhat Arıcan'ın bir küçük sakatlığı da varmış. Hatta Yener Hoca ile falan fotoğrafını da gördük. Fedakarane bir şekilde çalışmış ama maalesef Ferhat Arıcan olimpiyatta Jimnastik tarihinin ilk olimpiyat madalyasını kazandıran Ferhat, Paris 2024'te paralelde olimpiyat beşincisi olmuş diyelim. Olimpiyatla ilgili bence de güzel.
Şahane.
Olimpiyatla ilgili kapatalım. Bu arada Ersu Şaşma, Kuzey Tunçelli ve Ferhat Arıcan 5. oldular. 5 rakamının söyle abi.
Belki kapatmadan şu Onur Dinçer'in Milliyet'teki uzun röportajı var.
Adem de 5. oldu.
Yani Kuzey Tuncelli'nin antrenörü Aykut Çelik'le yaptığı ve Harvard dahil 56 tane Amerikan Üniversitesi'nin bu genç kardeşimize, 16-17 yaşındaki kardeşimize burs teklif etmesi.
Erzurum'dan Harvard'a başlığıyla.
Orada mesela ayrıntı bence Erzurum işi. Biliyorsun bizim takımlar kamplara genellikle Slovenya, irtifa kamplarına Slovenya'da, Avusturya'da yaparlar. Büyük ihtimalle işte diğer takımlar geliyor, yayın gelirleri işte daha ekonomik olduğunu mu düşünüyorlar, ne yapıyorlar? Oradaki işte işin ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi bir Beşiktaş taraftarı olarak, hani Beşiktaş tribününden gelmiş birisi olarak şöyle bir şey hatırlıyorum ben. Beşiktaş bir sezonunu yani yıllarca şampiyon olamadıktan sonra Van Gölü'nün kıyısında yapmıştı. Yani gazete fotoğraflarından hatırlıyorum. Miliç döneminde olabilir yani. Çok böyle hafızam yerinde değildir. Şimdi birden çağrışımla düşünüyorum. Gitti Van Gölü'nün kenarında yapmıştı. O senenin dönüşünde de şampiyon olmuştu. Yani şimdi ülkenin bu kadar olanağı var.
81-82.
Niye olduğunu bilmediğim bir şekilde büyük ihtimalle bu yabancı oyuncu çoğaltmasına bağlı olarak acaba onların mı talebidir, onları mı memnun etmek? Yoksa bu yayın gelirleriyle ilgili hani orada bazı takımlar var, hazırlık maçlarının olanaklarının yarattığı şey mi, fırsat mı diye düşünüyorum. Niye bizim ülkede yapılmıyor ki? Çocuk çıkmış şeye, Kocaeli'nden kalkmış, Erzurum'da çalışmış, gelmiş, uluslararası bir derece yapmış, herkes peşine düşmüş.
Abi yalnız bizim ülkede yapılmıyor kısmına bir ayrıntı getirelim. Ben oralı olduğum için biliyorum.
Büyükler açısından söylüyorum.
Isparta ve Burdur'da yükseltilerde, Isparta'da Davraz'ın tepesinde, Burdur'da da Isparta sınırında <clears throat> kamp merkezi var. Hatta Antalyaspor şu anda orada yapılıyor. Ama dediğin gibi büyükler bunu tercih etmiyor.
O şeyden hani o öbürü ekonomik bulduğu için yapıyor.
Ötekiler de tasarruf olarak tercih ediyorlar. Ekonomik olarak Isparta ve Burdur devam ediyor bu konuda.
Yani ekonomik bulmasa, büyük ihtimalle ekonomik bulmasa onlar da hani biraz olanaklar genişleyince oralara onlar da atlayıp gidecekler.
İyi gidiyorlar yani. Peki.
Yani başka bir dünya, başka bir hayat, başka bir derece, başka bir çalışma da mümkündür anlatan bir haberdi. O yüzden bir altını çizeyim istedim.
İyi yaptın abi. Şimdi şu Konya'da hedef sağ bek haberi var. Ne alakası var Mehmet Ayan, ne ilgisi var Cem Dizdar diyeceksiniz ama bir alaka ilgi kuracağız. Çünkü Konya'da hedef sağ bek haberi bizim programımız transfer programı değil. Bu da sonuçta kutu bir haber. Konyaspor bir sağ bek almak istiyormuş ama Cem abi kanala gelir gelmez dedi ki bu haber önemli. Abi niye önemli bu haber?
İşte geçen Konya Başkanı Sayın Ömer Korkmaz Şey borcundan, vergi, sigorta borçlarından bahsederken baya baya yüksek miktarda bir paranın öyle bir milyon TL'ydi ve işte günlük şu kadar, aylık bu kadar ödemek zorundayız, ödeyemiyoruz.
165 milyon gibi bir şeydi değil mi? Vah vah.
Şimdi bir gerçeği orası işin ödenemeyen, geçmişten gelen ve yığılmış ve bir türlü yapılandırmaya da giremeyecek bir borçların olduğu yer.
Bir de
Bir gerçek orası, bir gerçek burası. Yapmasan olmuyor. Aynı şey Göztepe'nin de başına geldi. Yani Göztepe ilk bir iki tane hazırlık maçını kaybedince sosyal medyadan bir taarruz ettiler. Oysa çıktığında Göztepe yönetimi dedi ki ya biz hani bizim eskilerin deyimiyle ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Ligde kalalım, sonrasına bakarız. Fakat öyle bir taarruz aldılar ki onlar da üst üste transferler yapmak zorunda kaldılar. Çünkü sonuçta bu taraftarsız, yani toplumsal ilgi olmadan oynanabilir bir oyun olmaktan çıktı epeydir. Yani seni bir çerçevenin içinde tutmuyorlar. Bu haberi de, yani Konya haberini okuduğumda da birden aklıma birkaç gün önce okuduğum o haber geldi. Nasıl olabiliyor bu? Orada bir ödenemeyen bir borç var. Yapılandırılamıyor. Siyasetçiye gidiliyor, Maliye Bakanlığı'na gidiliyor. Vergi mevzuatıyla ilgili işte kim ilgileniyorsa onlara gidiliyor. Orası halledilemiyor ama sağ bek sorunu öyle ya da böyle çözülüyor. Şimdi ben bunları anlatınca izleyen genç arkadaşlar da diyorlar ki ya sen yıllardır bunu anlatıyorsun. Herkes de yapacağını yapıyor. Bu nasıl oluyor? İşte o biraz federasyonun çerçeve şeyleriyle, prosedürleriyle ilgili bir şey. Yönetmelikler, çerçeve prosedürler uygulansa aslında bütün bunlar olmayacak ve Erzurum'daki kardeşimizin çalışıp Harvard'dan burs almasına kadar vardıracağız işi belki de.
19 takımdan 5'i değiştirdi haberi var. Bu ilginç bir haber. O da Fanatik'ten. Bu sezon Fenerbahçe, Beşiktaş, Demirspor, Antalyaspor ve Samsunspor yeni sezonda yeni hoca ile gidiyorlar. Abi bu gerçekten haber. Niye biliyor musunuz? Arkadaşlar bu sayı genelde 13-14 olurdu. Ama sezon içinde göreceğiz 13-14 olacak.
Evet, yani ilk 5 hafta, yani ilk 5 hafta ardından ilk 10 haftada hedef benim gördüğüm takımlardan biri orada Burak Yılmaz gibi. Çok Burak Yılmaz ve çekişme okuyorum kulübüyle ilgili, değil mi?
Evet, doğru okuyorsun.
Çok okuyorsun, sen de okuyorsun değil mi?
Evet.
Arkasındayız. Dur. Yani belli ki orada da bir sosyal medya fokurdaması var Burak Yılmaz etrafında.
Bir fokurdama var.
Niye olduğunu bilmiyorum. Ya daha doğrusu ne olduğunu da bilmiyorum. Belli ki hoşlarına gitmiyor bazı şeyler. Ancak şimdi geçeceğiz herhalde Fenerbahçe'ye. Aynı şeyleri söylüyor Jose Mourinho. Takımımızda 40 tane antrenman yaptık diyor falan. Yani geliyor ve bize bir şey anlatıyor.
Saymıştı.
Ne kadar bir takım, bir hoca bir takımla ne kadar çok antrenman yaparsa gelişme o kadar yüksek ve mümkün oluyor.
Geçelim. Fener'e zafer yakışır haberini verelim. Oradan geçelim. Bu arada benim bu seneyle ilgili en merak ettiğim konulardan biri abi şey.
Yani tanışık olmaktan öte merak ediyorum. Arda, Selçuk, Burak isimli yıldızlarımız. Onların hocalıklarında ilk sezon başı bu sene.
Bir buluştular diyorsun yani.
Süper Lig'de. Süper Lig'de sezon başı bu sene. Emre Belözoğlu da o fırsatı elde edebilirdi. O yok. Bakalım Arda Turan, Selçuk İnan, Burak Yılmaz üçüyle ilgili nasıl gelişmeler söz konusu olacak? Fener'e zafer yakışır. Temsilcimiz Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu ilk maçında bugün deplasmanda Fransız takımı Lille'le karşı karşıya geliyor. Ekibimiz ikinci turda İsviçre temsilcisi Lugano'yu 4-3 ve 2-1'lik skorlarla elemişti. Mourinho'nun öğrencileri bugün kazanıp 13 Ağustos rövanş öncesi avantaj elde etmek istiyor. Hedefleri çok büyük olan Fenerbahçe'den mutlak zafer kazanmasını bekliyoruz. Yeniler sahaya çıkıyor. Maximin'in ve El Nesri'nin lig karşısında ilk kez sahada yer alabilir haberi oluşturmuş vaziyette. Foto maçın birinci sayfası. Abi buyurun, söz sizde.
Evet, yani bu 40 antrenman, yani hemen hemen her Avrupa maçından, her resmi maçtan önce yaptığı antrenman sayısını söylüyor olması bizde bir ışığın yanmasına neden olmalı.
Deli midir, divane midir?
Yani çünkü sahada oynanan şey doğrudan antrenmana bağlı ve Jose Mourinho, belki Van Bronckhorst, birazdan ona da bir küçük değinmek gerekir belki.
Allah Allah.
Bunların anlattıkları şey, yani öğrenmeye çalışanlar için son derece kıymetli bilgiler bunlar. Yani bir takım birliği içerisinde sayısı olarak ne kadar çok antrenman yapıyorsa gelişme konusunda o kadar yolunu kısaltmış olur, hedef yolunu. Şimdi iki Lugano maçı aslında çok da hani Fenerbahçe taraftarını ya da ülkede izleyenleri tatmin eden oyunlar değildi. Ama zaman kazandırdı. Yani 30'la başladı. İlk maçın önünde 30 antrenman yapmıştık dedi. İkinci antrenmanın, ikinci maçın önünde 35 dedi. Şimdi Lille maçının önünde yaklaşık 40 antrenmandan söz ediyor. Diyor ki 40 tane antrenman yaptık ve 7 tane maç oynadık. Şimdi bu adım adım, yani binanın adım adım, tuğlaların adım adım üst üste konulmasını anlatan bir şey. Biz doğru da işte öyle olabilir, bilmiyorum, sen öyle söylersin.
Step step demiyor. Cem Bey, step step deyin ya.
Yani bunun anlattığı şey, bir şeyi sahada izlediğimiz şeyin arkasında büyük bir gayret var. Mourinho'nun da belki bir süre sonra Van Bronckhorst'un da bize anlatacağı şeyler bunlar olacaktır. Oysa ki biz bunlarda neye alıştırılmışız? İnandık, kazandık. Motive olduk, kazandık. Devre arasında öyle bir konuştu ki kazandık.
Bir de kaliteli ayaklar işi çözdü. Atanın iyi, tutanın iyi.
Çözdü filan. Yani gerek teknik ekipten gerekse ülkedeki ezberlenmiş anlatının dışında bir şeyler duyuyoruz epeydir. Yani burada mesela Mourinho'nun kulüp benden Şampiyonlar Ligi diye bir şey istemedi. Biz Avrupa'da şampiyon olabiliriz ama bana sorsanız Şampiyonlar Ligi'nde devam edeyim derim.
Derim.
Yani benim isteğim budur gibi. Yani bizim ufkumuzu geliştiren, futbolu doğru anlamamıza ve doğru yerden okumamıza yol açan Bence öğretici açıklamalar bunlar.
Ve Fenerbahçe'yi temelde son Aziz Bey'i dahil. Yani Ali Koç ve Aziz Yıldırım döneminde en çok eleştirdiğimiz konu. Ya Fenerbahçe sadece canına yandı mı Süper Lig şampiyonluğuyla kaim bir takım değildir kardeşim.
Değil, evet. Yani ufkumuzun her alanda gelişi. Yani çocuğumuzun Erzurum'da çalışmış yüzücü kardeşimizin 16 yaşındaki bir ülke evladının Harvard'dan burs alması, Michael Phelps'in antrenörünün ya gel seni Texas Üniversitesi'ne götürelim demiş olması gibi şeyler bunlar.
Bunu
Bunların anlattığı işleri doğru okumak gerekiyor.
inanılacak gibi değil. Yani Jose Mourinho'ya kadar bu camiada iki başkan Aziz Bey, Ali Bey. Kaç tane teknik direktör, Aykut Hocası'ndan, Ersun Hocası'ndan tut bu tarafa İsmail Hocası'na herkes Süper Lig şampiyonu. Ya yok, Süper Lig şampiyonunun ötesinde bir kurum burası, Fenerbahçe burası.
O biraz Galatasaray çekişmesinin getirdiği bir şeydi diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Abi güzel, Galatasaray'la Avrupa'da çekiş işte. Galatasaray Avrupa'da daha başarılı senden.
Evet ya doğru tabii de hani yani burasının sosyal mahalle baskısı. Yani mahalle baskısı ne yazık ki işleri çıkmaza sokuyor.
Mahalle baskısı. Bir oyuncunun bonservisi.
İnşallah Mourinho'yla ve Van Bronckhorst gibi meseleyi başka yerden düşünen insanlarla oyuna da başka yerden bakmayı öğreneceğiz.
Abi bir oyuncunun yarım bonservisi oldu artık şampiyonluğun karşılığı Türkiye'de. Yani geçen sene yanılmıyorsam 8-8,5 milyon euro bir paradır şampiyonluktan aldığın toplam para yani.
Yani şeyinki Gabriel Sara'nın bonservisinin yarısı bile tutmuyor değil mi?
Manasız bir iş. Yani. Aynen öyle. Manasız işler. Bu arada hemen bir dakika skor vereyim. 2-2'ye doğru gidiyor sanki. Evet, 17-7 bu saatten sonra dönmesi zor bu setin. 17-7 4, 18-8 4. sette Çin sete yakın gibi herhalde 5. sete o kısa tiebreak setine kalacak gibi duruyor. Şimdi 5'te 5'le gruplar olsun haberini almış sevgili Bahadır. Türkiye'nin ülke puanı sıralamasında yerini koruması için temsilcilerimize büyük iş düşüyor diye vermiş haberi. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalabilmek için İsviçre rakibi Young Boys'u geçmek zorunda. Fenerbahçe 3. elemede Lille geçerse Slavia Prag, Union Saint-Gilloise galibiyet eşleşmesinin galibiyle oynuyor. UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Beşiktaş Partizan Lugano maçının tur atlarıyla karşılaşacak. Trabzonspor Rapid Wien'i saf dışı bırakırsa rakibi ya Portekiz'den Braga ya da İsviçre'den Servette olacak. Konferans Ligi'nde Başakşehir'de İbar engelini aşarsa St. Patrick's veya Azerbaycan temsilcisi Sabah'la oynayacak diyor. Abi ülke puanı.
Yani zaten yukarıyla biraz şeydir, dramatik bir uzaklığımız var ama Çekya'yla yani aşağıdan uzağız, yukarıya uzağız.
Ülke puanı.
O arada Çekya'yla 9-10'da çekişiyoruz görünüyor. Bir 500 puan da en son hatırladığım kadarıyla. Yani ülke puanından öte bence oyunun öğreticiliği, oyun gelişimi, buradan kazanımların ligdeki geçen seneki gibi kopuş ligi değil de kendi içinde çekişmesi, izlenirliği olan, dolayısıyla her yerde tribünlere insanları davet eden, izlenir, aktif alan etkinliği yüksek olan ama savunmayı da beceren oyunlar için Bu tur hepsinin gruba kalması, hepsinin alıp başını gitmesi işin esasıdır. Şimdilik izleyelim. Ben böyle öngörü yapmayı hem beceremem hem de sevmem yani. Şu olursa bu olur, bu olursa bu olur gibi varsayımlardan hareket etmek yerine olan biten üzerinden ilerlemek daha doğru olur. Bitiriyor muyuz?
Yok, bitirmiyoruz. Devam ediyoruz. Çünkü Cem abi çok böyle dördül düzden tam eskilerin deyimiyle tumturaklı konuşamadık. Beşiktaş Galatasaray maçını cumartesi akşam Beşiktaş 5-0 kazandı. Tortusu ne olur, ileriye nasıl gider? Beşiktaşlılarda haklı bir gurur ve sevinç görüyorum. Ne diyorsun bu 5-0'lık galibiyeti? Hem içeriden bir camia sosyolojisi bilen bir adam olarak hem de bir gazeteci soğukkanlıyla.
Ya şimdi bu tek maçlık kupa hevesleri geçici heveslerdir. Yani kazanırsın, mutlu olursun. Rakibin çok da yüksek profilli bir takımdır. O seni bir coşturur eder ama ben Van Bronckhorst'tan ayrılmamak gerekir. Der ki sezona kupayla başlamak harika bir duygu.
Ne diyor?
Ama ligde de aynı motivasyonla oynamalıyız. Biri demiş ki ya burada kazandığında kopuş başlar bak. Birileri anlatmış. Burada demiş yani bu hevesler gelip geçicidir. Burada yükselirler, birden düşerler. Yani buraların türbülansı sert olur. Aynı motivasyonla oynamalıyız. Bu skor rehavete yol açmamalı. Bak
Açar
rehavet korkusu açmamalı. Belki kendi ülkesinde de buna şahit olmuştur. Buna benzer şeyler yaşamıştır, bilmiyorum. Çünkü her maçın hikayesi farklı. Yani her turnuva, yani Süper Kupa tek maçlı Galatasaray'ın oynayamadığı, Beşiktaş'ın kendi çizgisinin üzerinde fevkalade oynadığı bir turnuvaydı, bir karşılaşmaydı. Ama bence esas öğrenmemiz gereken Cengiz Malgar haberinin bundan sonraki paragrafı.
Milliyet.
Evet, yani çok güzel bir şeydi.
Ne diyor Cengiz haberde?
Bu arada diyor başlıyor. Bak yani o kadar güzel anlatıyor.
Cengiz mi diyor?
Ya Cengiz'in haberinin içinde, Cengiz Malgar haberinin içinde bak.
Bu arada
Bu arada Van Bronckhorst'un 5-0 kazandıkları Galatasaray maçından sonra medya mensuplarının skor tabelasının önünde kupayla görüntü alma isteğini bizimkiler yapıyor bak. Kupayla görüntü alma isteğini rakibe saygısızlık olur diye geri çevirdiği ortaya çıkıyor.
bu evet.
Bilmiyorum onu isteyenlerin arasında Cengiz Malgar var mı yok mu? Hocam şurada bir fotoğraf çekelim hocam deyince rakibe saygısızlık olur diyor. Yani oyunun içinde kazanmak hem de böyle spektaküler bir farkla kazanmış olmak önemli. Ancak daha önemlisi şu. Bu takımla ya da herhangi bir takımla tekrar maç yapacağını, tekrar karşılaşacağını, bir gün yenileceğini, üzdüğün kadar üzüleceğini, sevindiğin kadar onların da sevineceğini aklında tutarak erdem, fazilet, iyilik, saygı, nezaket çerçevesini aşma. Diyor ki ona gerek yok. Ne geliyor aklıma? Hemen bunu okuduğumda ilk aklıma ne geldi? Bayrak, Sunus, Fenerbahçe sahanın ortası.
Ve marifet.
Şimdi, ve bunun hani bunun işte var ya tarihe geçmek.
O marifet.
Bu da tarihe geçti.
24 Nisan 1996.
Şimdi büyük ihtimalle bu tarihe geçmeyecek.
Yani bu açıklama rakibe saygı ifadesi bu anlamıyla, yani bizdeki fotoğrafik anlamıyla, Yusuf Dikeç anlamıyla tarihe geçmeyecek. Ama tarihi bir öneriden bahsediyor şu anda Van Bronckhorst. Diyor ki tarihe kalması gereken, hepimizin peşine düşmesi gereken, çoğaltmamız gereken bir şeyden söz ediyor. Ya bazı şeyler yapılmaz. Arsen şeye söylüyor. Oyuncularından birini hatırlamıyorum. Theo Walcott'a söylüyor. Ya diyor bak gol atıyorsun güzel, becerikli de bir çocuksun ama çok seviniyorsun diyor. Sevin ama diyor. Rakiplerini, yani oynadığımız takımları mahcup edecek gibi sevinme diyor. Sevin elbette diyor. Ama abartmayın sevinci diyor. Burada da bir sınır koyuyor. Kazandık, kupa bizim, fotoğrafı çekelim ama getirip onu 5-0'la yap. Niye bunu söylüyorum? Sabah şimdi bir haber okuyorum. İşte hani şu şey vardı ya, Fenerbahçe bir şey salıncağı üzerinde bir tane Amerikan kartalı konduruyorlar. O beyaz kartal bizim ülkede yok ya.
Galatasaray'ın açıklaması, Beşiktaş'ın verdiği cevabı açıklama.
Filan o işte geçmişte olan şey. Şimdi bir Immobile şeyi işte fotoğrafı Erkin Koray'dan şaşkın. Şimdi tamam, mizah oyunun içerisinde var. Ancak bu daha çok taraftarın kendi arasında yapabileceği bir şey. Yani resmi hesaptan, resmi dilden, resmi ağızdan daha doğru öneriler, daha nazik öneriler, daha erdem fazilet içeren davranışların içinde kalmak bence oyunun gelişimi için olmazsa olmaz.
Abi bak, emin ol şu kamerayı kapat, Hasan Arat şuraya gelsin. Seninle aynı şeyi düşünüyordur.
Evet işte bende yumurtacı küfesi yok ondan herhalde.
Fakat hayır, onlar için gerçek şuna dayanıyor. Centilmenliği çok yapınca hep biz mi yapacağız kardeşim oluyor. Alemin enayisi sen misin oluyor. Çünkü senin anlattığın enayilik.
Ya orada çok güzel, çok güzel olur orada.
Toplum gözünde.
Benim mesela o kadar kuvvetli bir duygudur ki. Neyse o ha yani o diyoruz alemin diyorlar.
Enayilik mi?
Benim dediğinde zaten sorunu çözüyorsun.
Alemin enayisi.
Benim ya, evet benim.
Alemin enayisi benim diyorsun. Şimdi Hasan Bey de gelse senle %100 aynı şeyi düşünmekle beraber Sayın Arat bunu yapamayacağını sana anlatır.
Evet benim. Yani çünkü bu kendi eminliğini beraberinde getirir. Ya mesela kupa töreninde oralara hani meydana çıkmak var ya, kupa alanına gitmek, ödül. Ya bunları yapmasak olur muydu?
İnşallah önümüzdeki günlerde konu geleceğiz, söyleriz.
Olurdu değil mi?
Efendim, Çin-Türkiye karşılaşması çeyrek finalde 4. sette 21-17 gerideyiz ki farkı biraz kapattık, 8 sayılardan 4'e indirdik. 2-1 öndeyiz. Eğer seti alırsak maç bitiyor, alamazsak tiebreak seti yani son sete kalıyor. Cem abi teşekkür ediyoruz. Yarın tekrar buluşuruz.
Rica ederim.
Fenerbahçe'ye en içten duygularımızla bu akşamki maçı başarılar diliyoruz.
Evet.